Nedim? Parmaklıkların bu tarafında olmak daha zormuş.
Neden geldin?
Ben sana inanıyorum. Kim ne derse desin. Deliller, raporlar hiçbir umurumda değil. Sen kimsenin canını bilerek acıtmazsın ki.
Ne düşündüğünün benim için bir önemi yok. İnansan da inanmasan da benim için fark etmez.
Öyle mi?
Keşke bunu söylemek için buralara kadar gelmeseydin. Bu saatten sonra bir anlamı yok Cemre.
Görüşürüz o zaman.
Hoşça kal.